Ham maddelerin otomotiv endüstrisi için güçlü araçlara dönüştürüldüğü inovasyonun kalbine hoş geldiniz. Eounice fabrikasında, her araç asansörünün temelini oluşturan özenle seçilmiş çelikle başlayarak kalite ve hassasiyet en önemli unsurdur. Burada, yetenekli teknisyenler bu tasarımları hayata geçiriyor. Birden fazla makaslı asansörün şekil aldığı montaj sürecini eylem halinde görebilirsiniz. Her bileşen titizlikle yerleştirilir ve sabitlenir, böylece her asansörde dayanıklılık ve güvenilirlik sağlanır. Uzmanlığı verimli üretim teknikleriyle birleştiren bir süreçtir. Asansörler tamamlanmaya yaklaşırken, son denetimler ve ayarlamalar yapılır. Hidrolik hatlardan kontrol mekanizmalarına kadar her ayrıntı, en yüksek standartları karşılayacak şekilde kontrol edilir. Bu araç asansörleri, bu duvarların içindeki özveri ve işçiliğin bir kanıtı olarak, dünyanın dört bir yanındaki garajlar ve atölyeler için güvenli ve etkili kaldırma çözümleri sağlamak üzere üretilmiştir.